Boyu posu devrilsin inşallah.
Annem kapat şu konuyu ne olur. Bak ben Ömer'i bile aramadım sesimden anlar diye. Sen de kimseye söyleme olur mu?
Ay tövbe kızım, söyler miyim hiç?
Oo, babam neler almış.
Elvan'a ay çöreği almış, gördün mü?
Gördüm gördüm. Çocukken de alırdı hep.
Hı. İlk göz ağrım diye severdi. Baba kız bir daha birbirlerine sarılırlar mı dersin Ceylan?
Sarılacaklar tabii annem. Sen bak da gör.
Dur ben şunları ablana götüreyim. Sabah da pek bir şey yemediydi. Heh. Elvan. Kızım yemeğe kadar aç açına durma diye getirdim. Bak baban sana ay çöreği almış. Kızım.
Ay çöreğiyle mi kandıracaksınız beni?
O ne biçim laf öyle yavrum? Biz de iyi ol diye çırpınıp duruyoruz işte.
Siz benim için hiçbir şey yapamazsınız. Bitti, kapandı o dava.
Öyle deme yavrum. Öyle deme. Sen bizim ilk göz ağrımızsın. Yavrumuzsun. Evladımızsın. Sen gittiğinden beri bu evin orta yerine bir ateş düştü. Yaktı kavurdu bizi evladım.
Benim içime düşen ateş bana ne yaptı? Siz onu biliyor musunuz? Hı?
Keşke.
Ben çok keşke dedim. Çok istedim kendimi canıma kıyayım ama
Tövbe de, tövbe de yavrum, tövbe de, tövbe de.
olmadı, yapamadım işte.
Elvan, biz seni çok aradık, çok aradık, öyle çok aradık ki. Baban seni bulmak için varını yoğunu kaybetti ama olmadı işte, olamadı, biz biz bulamadık seni, bulamadık.
Buldunuz işte şimdi. Bak. Bak da bana bir söyle. Ne kalmış benden geriye?
Girebilir miyim? Ben Ayşe. Sen de Elvan ablamsın. Bunu sana getirdim. İlaç. Ağrın geçsin diye. Bunu içersen iyi olursun. Doktor verdi. Ben de bir keresinde hasta oldum. Her yerim çok ağrıdı ama bunu içtim düzeldim. Hadi sen de iç. Elvan abla iç hadi ne olur.
Sen beni rahat bıraksana! Çık dışarı! Defol git! Rahat bırak beni! Çık dışarı! Ne yapıyorsun sen? Gel güzelim. Küçücük çocuk o.
Ben bir şey yapmadım.
Biliyoruz kuzum, biliyoruz. Ne oldu kızım? Müjgan annemleri de al çık. Gel.
Bir kere daha Ayşe'yi üzersen karşında beni bulursun.
O ses neydi ya?
Bir şey kırıldı galiba, ben bir bakayım. Anne dur. Gitme.
Beni rahat bırakın. Ne olur beni rahat bırakın.
Benim yüzümden mi oldu?
Ah, kuzum benim, olur mu öyle şey? Elvan ablanın biraz sinirleri bozulmuş.
Ben iyi olsun diye kendi ilaçlarımdan vermek istedim.
Kuzum benim, senin ilaçların ona iyi gelmez ki. Belli ki ona başka ilaç lazım. Şşş.